Merhaba arkadaşlar. on bir Eylül iki bin yirmi iki. Ee, arıcılıkta bölmeme, bölmelerimizi sonuna geldik. Bir tane burada e, geçen sezon başında üç çıta, geçen sene kıştan üç çıta çıkmış kovanımızı e, devamlı videolarını çekmiştik. Şimdi bunun en son şekline getirip bölmesini de yapıp artık üç çıtalık serinin sonuna geleceğiz.
Bu geçen sene kıştan üç çıta çıktıydı. Sonra üç çıta beş çıta oldu. yedi çıta oldu.
Evet, onu doldurarak geldi.
Derken
Hatta bazı yorumcular da e, biz buna kat atıp e, bal alacağız e, bu aradan diye e, söylediğimizde böyle bir şey olmayacağını yazanlar arkadaşlarımız da oldu.
arı mı olur bunda?
Fakat öngördüğümüz gibi bu alt tarafı doldurdu. Ondan sonra üstü doldurdu. Buradan tamamen bir on çıta bal aldık. E, yani ondan sonra daha e, geriden gelen kovanların çıtalarından verdik. Onlara da destek oldu. Arkada kalanlara da destek oldu bu kovan.
Evet.
Şimdi e, en son durumunda üstünde kalan ballarını da alıp bölmesini yapacağız.
He. En son yine başka kovanlardan mı getirdik bunları da?
Yok, kendisinden öndeki kovandan başka bunun tamamını aldık.
Sırlasın diye mi getirdiydik? He.
Diğerlerinden yardım etti bu şimdi. Ve şöyle bir bakalım.
Oo maşallah.
Böyle de doldurmuş zaten. En son kenar çıtası olarak görmüş burayı da bu kadar.
Şöyle hemen bir
Şimdi bunları
şu şekilde.
anayı bulana kadar bir yan kovanımıza alalım.
He, şimdi
Öyle bir silkme yapacağız. Anasını bulduktan sonra bölmesini de ayıracağız. Orada bir ha.
bölmede
Bak tamamen onu doldurmuş hemen hemen. Bu tarafı da öyle. Yapabildiği kadar. Heh.
artık on bir Eylül'deki durum.
Bunlar boştu koyduğumuzda, belki geriye doğru videolarımızda üç çıtalık arı diye izleyen arkadaşlar olursa bunları görebilirler.
Evet. Bu kovanı her açtığımızda çekmiştik zaten.
Heh. Yani bir sezon boyu bunu takip ettik.
O da full sırlı.
Böyle bu, bu tarafı.
Evet. Çok güzel maşallah.
Heh. Heh. Arkadaşlar yani her zaman söylüyoruz işte arımızın sakinliği, daha körük vermedik. Anayı biraz daha rahat bulalım diye.
He, körük verildiği zaman arı tabi alarma geçiyor bir anlamda.
Ve kendi işinde gücünde. Ana alıyor.
Kıyıya köşeye gidiyor.
Şunu e, defalarca gösterdik bunu.
Heh, o her zaman soruluyordu bunu.
Burada kapalı belki yok. Belki erkek yavru olabilir. Bu çıtalarda burada bak hep erkek gözü zaten.
Hı hı.
Buralardan arttırdık. Bunu ilkbahara kışı bu şekilde kenar çıtası olarak geçittirip hem balı var. Şu tarafında yok gerçi. İlkbaharda bunu tekrar alıp tekrar sıfırdan attırarak E, yeni e, kaliteli erkeklerin çıkmasını o şekilde sağlıyoruz burada.
Evet.
Çünkü e, bir iki yavrudan sonra o gözler daralıyor. Daraldığı zaman e, vücut cüsseleri küçülmesin diye onları yeniliyorum ben.
He, şey siyah çıt, çıtaları da çok kullanmak iyi değil o zaman.
He.
Yavruların boyutlarında küçüklüğe gider yani.
Tabii boyutları küçülür.
Hmm.
Şuradan bir tane çekelim.
Daha geniş bir yuva olsun diye sıfırdan yapıyorsunuz.
Hı. Bunun hikayesi böyle.
Güzel. Evet, bakalım. Evet, maşallah.
Burada full yavru. Kemeri var. Ben göreyim. Sen de bak şöyle oraya. Yoksa anayı o kenara koy. Bölmeye devam edelim. Anayı gördükten sonra kolay kalıyor öbür tarafı bizim için. Ballı pırsamız bu, bu da yavru kenarda. Hı. Evet. Şurada olma ihtimali biraz zayıf ama yine de bir bakın. Arkadaşlar sizler de bu şekilde rahat rahat arılarınıza bakıp rahat rahat fazla bol bol bal almak istiyorsanız bu şekildeki cins arılarla çalışmanızı öneririz. Artık burası boşaldı. Şöyle dursun. Bu bunun kenar çıtası olacak kendisine.
Hmm.
Yeteri kadar balı var orada.
Bir yandan bakarken de onun da tespitini.
Ha, onu da tespitini yapıyoruz zaten. Nasıl bölebiliriz, nasıl edebiliriz diye. Yok değil mi? Günlük varmış şu gözlerde. Gözlüğümü almamışım ben bugün. Yani günlüğünü atmış oraya. Bunları tabii bu bölmeleri yaptıktan sonra hemen e, güz beslemesine başlayacağız. Onu da dün de e, bundan önce de söylediğimiz gibi şu anda havalar sıcak. Birebir şurupla bunlara yeni kış yavrularını, sonbahar yavrularını attıracağız. Bak daha hala şu gözler bizim erkek gözü. Bak. Yani ana arının kalitesinde bunlar çok önemli. Şu mevsimde bile daha çıkacak bunlar birkaç güne. Burada böyle erkek çıtaları oluyor. Ha, bakacağım mı? Hadi bak ona da. Şuradaki.
Bundan sonra hangi mevsime kadar besleme devam edecek?
Ee, kışa girene kadar yavaş yavaş.
Hatta şöyle erkeklerde
Ha, ha, evet. Erkek yoğunluğumuz da güzel.
hala var.
Şu anda bile kaliteli analarımız kutularımızda çıkabilir. Desen gözden geçir. İki kişi gözden geçiriyoruz. Her ihtimale karşı yan tarafta olur, göremeyiz diye. Bu anayı bulamazsak bu bölme işlemini e, bitiremeyiz. Daha sonra tekrar bakmamız gerekir. Şu aralarda olabilir arkadaşlar. Böyle anayı bulamadığınız zaman olursa şu aralarda, şu aralarda, şu arada. Yani genelde ortada olur ama öyle de olabiliyor. Buyur.
Hemen bazen ilk elimizi atıyoruz. İlk çıtada çıkıyor. Ama bazen de böyle arattırabiliyor.
Evet.
E, genelde genelde e, daha kolay bulunuyor ama heh, oraya koy.
En son çıtaya kadar
En son çıtada herhalde en son çıtaya kadar getirdi bizi. Muhtemelen ya bunda ya da ondan sonrakindedir.
gözden kaçmadıysa
Hı, gözden kaçırmadıysa. Bunun tabi anasını defalarca gördük. Zaten yavru da var gözlerde. Muhtemelen arada demin gösterdiğim yerlerde kalmıştır bu. Al bakalım. <clears throat> Şu verdiğimiz üçte olmaz herhalde. Hayda şimdi.
işin rengi değişti.
Şimdi bir geriye doğru, tabii işin rengi değişti.
<laughs>
Biraz uzadı. Geriye doğru tekrar bir gideceğiz biz. Bulduk bulduk bulamadık. Ee, artık sonra devam edeceğiz.
Tamam o zaman. Orada da çıkmadıysa o zaman e, anayı bulun, ondan sonra tekrardan e, devam ederiz.
Olur. Olur.
Videoda çok uzamış olmasın.
Tamam, orada
Tamam. Gene kaldığı yerden devam ederiz.
devam edebiliriz bulursak.
Tamam. Kolay gelsin.
Evet, kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Tekrar bölmemizi, anamı, aramızı aramak için ara vermiştik. Fakat iki tur bakmamıza rağmen anayı bulamadık. Tabii de burada e, yağma durumu e, veyahut da daha istenmeyen durumlar olması, olmaması için biz değişik bir bölme uygulayacağız bugün. E, bu şekilde anayı bulamadık.
Evet.
İki kere baktık, üç kere baktık. Vaktimiz de sınırlı. Biz bunlardan ikiye böleceğiz zaten. İki kovan. E, işte beş tanesi burada kalacak. Beş tanesi orada kalacaksa yarın bir tekrar bakacağız veya e, bir gün sonra anayı vereceğimiz gün artık o zaman görebilirsek görürüz. Ana olan devam eder. Olmayanı da yeni anamızı vererek e, bölme işlemini e, sonlandırabiliriz. Biz bugün onu o şekilde yapacağız.
Çünkü biraz daha açık kalması halinde zaten şimdi yağmacılığa sebep olur belki.
Tekrar da şöyle göz atalım. Şu bir. Bunun bir çıtası burada.
Çünkü çok fazla açık kalamayacak.
Şu kenar çıtası olarak bıraktık abi. Şu bir.
Hı hı.
Şuna tekrar bir bakayım. Yavrulu çıtası. Oraya zaten öbür tarafa iki tane vermiştik. Oraya bir tane de böyle bir açık yavrulu koyalım. Ha. İki tane yavru. Şu da açık yavru olarak onu koyalım. Üç tane yavrulu. Burada da üç, bir, iki. Yavruları da dağıtıyoruz eşit bir şekilde. Ha, gene şöyle bakalım, belki bu sefer görürüz. Hiç belli olmaz o.
Zaten e, buna meme verme şeklinde olmayacak. Buna ana verme şeklinde olacağından e,
Yok, ana vereceğiz biz. Bu da yavrulu. Üç yavrulu.
Sorun olmayacaktır diyoruz.
Sorun olmayacak. Şu polenli. Burada bir polenli. İçinde kısmen yavru. Bunu da bu şekilde bıraktık.
Hı hı.
Bir de kenar çıtası koyacağız buraya. Kenar çıtası da dediğimiz şu şekilde biraz balı olan. Şurada içeride yavrular var. Bunu da bırakacağız. Şuraya bir ballı, güzelce bir ballı çıta vereceğiz şimdi. Ha. Şu da zaten kendi kapağı olarak bunu burada bırakacağım.
Kapatma. He, ballı bir çıta.
He, üç tane. Bak böyle. Arı yoğunluğu da yeterli.
Evet.
Buna tekrar e, bu bölmemizin bunu bu şekilde bölmüş olduk. Şimdi şurada üç tane yavrumuz vardı.
Evet.
Şunları hasat edeceğiz. Şu en kenara ne koyduk ona bir şunun şurupluğunu da vereyim.
Tabii. Kenara koyduğumuzun dikkat edeceğimiz husus bal olacak.
Bal olacak.
Yani duvar çıtası. Onun bir tarafı ballı herhalde.
Bunun bir tarafı ballı. Ballı tarafını içe gelecek şekilde koyalım şöyle. Bunun üstünü kapat şimdi. Bu, bu bölmemiz bitti. Hatta şurada üç tane yavrulu var dedik.
Evet.
Şu yavru.
Yavru.
Şu kenar mı? İyi mi balı? Ona evet. Kontrol edeyim. Oo, böyle bir üç kiloya yakın balı var. Çok güzel. Şimdi şunu da şunu da şunu da kendi diğer kenarından ballısı olarak bırakacağım. Bak bu şekilde.
Şöyle bakalım.
Üstünden aldım. Diğer iki çıtayı da hasat edeceğim. Onların üstündeki arılarını da bıraktım.
He, duvar olacak orası da.
Heh. Bunu da bu şekilde al yavrum. Şunu da ha, onu kapat. Şunu da hasat etmiş olacağız bu şekilde. Ha. Al bunu da vereyim hemen. Heh. Burada yoğun. Hatta kenar olarak dur bakayım şunu şunu mu bırakayım, onu mu bırakayım? Biraz daha ballısını bırakayım dedim. İyi, bu olsun, fark etmez. Şununla da bir şu.
Şimdi bunlara e, Varroa tabletlerini koyacağız. Değil mi?
He, varroa tabletlerini ve e, dün zaten vermeye başlamıştık.
Bölmesi bitti çünkü.
Bugün de vereceğiz. Şu anda varsa onu da koyarız. Şimdi bu bölmemiz de tamam oldu.
Şimdi onun
Buna ikisinde de anayı göremedik. Ana ama bunda, ama bunda. Artık hangisindeyse o devam edecek. Diğerine de yeni bir ana vererek he, bunu başka bir yere, başka bir yere götüreceğiz.
ön kapağını açacağız bunu. Şimdi ön kapağı kapalı değil mi? Şu an mı açacağız? Ha.
Veya burada yapalım. Burada yapalım. Burada yaparsak ne olur? Şimdi bu arımızın yerisi burası. Şurası giriş yeri. Şurası.
Evet.
Şimdi ben bunu buradan şöyle alırım. Şunu şöyle koydum. Alttan ne çıktı? Ha. Öbürünü de getirir buraya koyarım.
Aynı aralıkta da bölme yaparsak böyle ikisinin ortasında bir kısmı ona bir kısmı ona, buna da kapatırız böyle. Ağzını da açarız. Heh, böyle.
Hı.
Şunu da kapat.
Aynı aralıkta bölme yapıyorsak bu şekilde yapacağız.
Aynı aralıkta bölme yaparsak da genelde ortayı çizmiştim burayı. İkisinin ortasında kalacaktı. Hatta çok çektim. Az şöyle çek. Yani tam şurası ikisinin şu boşluğuna gelmesini istiyor. Şöyle. Şöyle olabilir. Şuraya da bir taş koyalım. Kenarına.
Şurada var.
Yamukluğu gitsin. O kadar arkadaşlar.
Peki. Bu şekilde şimdi biz e, bir tanesinde meme olmadığını, bir tanesinde ana var, bir tanesinde yok.
Evet.
Şu anda hiçbirine e, bir şey vermedik.
Vermedik.
Ne yapacağız buna?
Yarın bir daha bakacağız. Anayı vermeye geldiğimizde zaten o belli eder. Yarın muhtemelen görürüz.
Anası olan da zaten yeni bir meme olmayacak, bir şey olmayacak.
Olmayacak. Öbüründe zaten e, yeni ana arı gözü yapmış olacak oraya.
He, bir günde yapar mı hemen öyle?
Öyle de yaptı. Bir günde iki, ikincisi gün belli olur. Bir günde de belli olur zaten yirmi dört saat sonra.
He. yirmi dört saat sonra belli olur. O zaman da biz ne yapacağız?
Olmasa da zaten bir, bir kere geldiğimizde o zaman muhtemelen anayı çok kolay göreceğiz yani. Hep öyle olur zaten.
He. Şimdi e, bu yarın gelip memeyi vereceğimiz zaman, şey, e, anayı verdiğimiz zaman kovana, o buradan alıp götürecek miyiz artık?
Yo, burada devam edebilir o.
Ha bu bu şekilde de
E, müsait olan olursa zaten ben e, alıp götürebilir başka arılığı varsa. E, bu şekilde ortalama yapmasına falan da gerek kalmaz o zaman.
yoksa da başka yere götürecekse.
Hmm.
E, götürmeyecekse mesela e, böyle yan yana bu şekilde kışlayacak şekilde dursun.
Götürmeyecekse de bu şekilde yan yana bir analar tuttuktan sonra hafif aralığını koyarak bu şekilde değil azaltılır.
Ha, yarım metre bir metre aralık koyarak.
Evet.
O da bir hafta sonrasına falan denk gelir değil mi?
O şu şekilde aralıklar. Evet, bir hafta sonra falan.
Peki, kolay gelsin.
Kolay gelsin, iyi sezonlar herkese.